Herkese uzun bir aranın ardından tekrardan selam. Ee, neden yoktum bunları açıklayacağım.
Welcome to Mobile Legends!
Aslında çok özel bir sebebi de yok. Fena aldım.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ee, neden yoktum? Çünkü internetim bitti.
Smash them!
Daha doğrusu ben teyzemlerin internetinden yüklüyordum videoları.
All troops deployed!
Kendi evimde internet yoktu. Teyzemlere inip orada yüklüyordum. Daha sonrasında onların da modemi bozulmuş. Orada da internetsiz kalınca e, video yükleyebileceğim bir internet kalmadı. Bir iki tane video yine mobil veriden yükledim ama o da internetimin bitmesine sebep oldu.
I'll show you how to dance in midair.
Öyle daha da kötü oldu yani bu sefer <laughs> oyuna bile girecek internet bulamamaya başladım. Smite'ımı atayım şöyle.
I will fight alongside you, brother.
Aa, şu ikisini... Ah kaçma ya. Smite da çekmem lazımdı, onu yanlış yaptım. Gelir mi? Gelmeyecek.
The enemy is missing.
Neyse.
Needlework?
Şöyle duvar bug'ıyla keseyim bunu.
Not my thing.
<coughs> Daha sonra kendi evime internet bağlatma kararı aldım.
Some birds are never meant to be caged.
Ee, TürkNet'e başvurdum. <laughs> Reklam vermek yasak mı YouTube'da bilmiyorum ama <laughs> söylemeden. bin megabit varmış benim şeyde.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Evin altyapısında. bin megabit internet alayım dedim bari. Almışken iyisini alalım. Hep kötü internet, kötü telefonla oynadık şimdiye kadar oyunu.
Enemy is missing.
Bir de iyisiyle oynayalım dedim. Zaten bakın M S'ime şu an yedi M S.
I'm claiming
Wi-Fi'den biraz uzağım, o yüzden arada kopuyor da. Aa, ama interneti iki haftadır adam akıllı bağlatamıyorum.
any place.
Neden diye soracaksınız. Çünkü adamlar interneti bağlayacak yer bulamadı. Şaka gibi adamlara interneti bağlatamadı. İlk başta benim de hatam var. Normalde bizim dairede yani tüm kablolar apartman boşluğundan geçer.
Where are you looking? I am here.
Benim bunu adamlara söylemem lazımdı. Adamlar ama kapıma geldi. Ellerinde böyle kocaman hiltiler. Diyor ki apartmanı deleceğiz. Yönetici falan izin verir mi? Abi dedim saçmalama, yönetici izin verir mi? Elim ayağıma dolaştı bir an, apartmanı deleceklerdi neredeyse. Apartman boşluğunu söylemeyi unuttum ilk başta.
Step, circle, swing.
Daha sonrasında e, tekrardan aradılar beni. Bir de şöyle bir durum var. Kurumsal numaradan arıyorlar. Onlar bana ulaşabiliyor ama ben onlara asla ulaşamıyorum. Aklıma sonradan geldi apartman boşluğunu söylemek.
You tag along can't even touch my shadow.
Ama adamlara ulaşamıyorum. Adamların beni aramasını bekliyorum, anladın mı, tekrardan bunu söyleyebilmek için. Bir de garip bu operatörler, yani bir borcun falan olsa bıktırana kadar elli kere kapatırsın, ararlar, arama dersin ararlar.
Dress in a gown for the close combat.
Kaplumbağa gidecek ben burada boş yaparken de. Ben de altın koridorunu oynarım, yapacak bir şey yok.
I will fight alongside you, brother.
<coughs> Öksürüğüm hala geçmedi bu arada, kusura bakmayın. Neyse. Adamlar günde bir kere arıyor beni. Onu da sabah dokuz on gibi arıyorlar. Ya okula yolda oluyorum, açamıyorum.
Any place is within reach for me.
Ya uyuyor oluyorum, açamıyorum.
Öyle bekliyorum yani. Bayağı uzun bir süre adamlarla iletişime geçmeyi bekledim. En sonunda apartman boşluğu olayını anlattım.
Where are you looking?
Güya Gold Lane oynayacaktık.
I am here.
Yine geldik buraya. Gerçi Gold Lane'e şey oynadı da. Oh, onu da öldürttü. Irithel de öldürecek. Biraz çalmış oldum ama buradan üste de giderim. Üstten de bir skor alırım aslında. Güzel, base'imi bozamadı. Üste gitmeyeceğim. Tekrardan alta gitmem gerekiyor çünkü. Smite atsam aslında keserim onu herhalde. Oh, çok güzel. Neyse. Aynı zamanda bu aralar neyse internete iki haftanın sonunda eyvah eyvah öldüm.
Don't dressing down for the close combat.
Hayır. Q atarsa ölecek miyim? <laughs> Flash'la kesti. Ama gerek yoktu yani o flash'a bence. on beş saniye sonra doğacağım, Bloom'u alacağım. Üstüne Cyclops skor verdin. Ben bir şey kaybetmeyeceğim yani. Bu arada fena depresyondayım. Gazapizm çalıyor arkada. Farkındaysanız telif melif de yersek de yiyelim. İki hafta sonra video atmışız şurada. Ee, neyse interneti bir şekilde bağlattım ama uzun süredir vize haftasındayım. İnanılmaz yoruldum artık, pilim bitti. Az önce de rapor yazıyordum.
Just a little birdie passing by.
Atölye jürim var yarın.
Darn it! I went a bit too far.
Aa, bir interneti denemek amaçlı bu videoyu çekeyim dedim. Çektiğim gibi atacağım. Gece şu an saat bir yirmi sekiz.
Uh, not my thing.
Acaba ne kadar sürede yükleyecek onu da merak ediyorum. Yorumlarda yazacağım. Aa, kaç? Şu an sekiz yüz megabit falan alıyorum sanırım.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Upload. Bakalım ne kadar yüklüyor yani. Konuşurken de hiç odaklanamadım ya. Takım fena düşüyor. Güzel. Neyse. Ne diyordum en son? Ben anlamadım bu nasıl bitmek bilmeyen bir vize haftasıymış gerçekten.
Where are you looking? I am here.
Halatlar yakıyor yalnız benim. Şuradan Akdeniz'i alıyordur o muhtemelen. Biraz tanki mi o Granger?
My brother and I shoulder the family glory.
Normalde daha çok hasar yemesi lazımdı aslında benden. Neyse alttan kuleyi aldırmışız. Üstü oynamam lazım bu arada.
I went a bit too far.
Dyrroth'u rahat kesebilirim. İnşallah ultisi falan yoktur. Ulti diyorum taşı.
Step, swing.
Silvanna bir tık beni beklese çok iyi olurdu. Smite'ım gitti. Bloom'u basacak. Muhtemelen Smite infomu aldı. Ama Granger bastırtmayız ya herhalde.
Where are you looking? I am here.
O kadar da değil.
Request backup. I'll show you how to dance in midair.
Swap atmaları lazım da şey atmıyor. Silvanna atmıyor. <coughs> Hmm, üstte sen ne yapıyorsun?
Fully exposed! Where are you looking? I am here.
Şu base atayım. Şuna bir smite atayım da korksun bir kaçsın geriye.
I will fight alongside you, brother.
Her cümlene kanmak, gözlerinde yanmak. Aç bana şey aç. Nerede o şarkı? Son, son zamanlarda şu şarkıya fena sardım.
I went a bit too far.
Perdenin ardındakiler beni kendinden kurtar.
Some birds are never meant to be caged.
Neyse. Öyle. Vallahi yoruldum arkadaşlar.
Where are you looking?
Hayat zor ama işin kötü tarafı şu ki hayatın en zor olan kısmı bu değil.
I am here.
Okul yine eğlenceli kısmı bile denebilir hatta. Düşünsene bir de okulu bittik, bitirdikten sonra hayatın boyunca sabah dokuzda uyanıp işe gideceksin yani. Gerçekten insan her şeyden şikayet ediyor. Mesela lisedeyken lise zor diye şikayet ederdik.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Üniversiteye geldik, üniversite zor diye şikayet ediyoruz. Hukuk okuyan hukuk zor diye şikayet ediyor. Bloom yok. Ama bir tur enerjimi bekleyeceğim. Irithel geliyor çünkü Irithel'in hasarıyla oynarız buraya. Güzel smite aldım. Güzel, onu da kestim gider ayak. Irithel ölmezse iyi olur. Ölmez herhalde ya. Florin mi kesecek?
Needlework?
Gülüşün özeldir, beni kendinden kurtar. Din yamaçlarından, sapsarı saçlarından, avuçlarından.
Any place is the danger for me.
Öyle.
Don't dress in a gown for the close combat.
Çok derdoyum derdo.
Ah, darn it!
Ay.
I went a bit too far.
Atamadım halatları istediğim gibi.
Step, circle, swing!
Güzel. Franco çekti onu. Alta Van Van mı gelecek ya? Ben o Van Van'ı bir teklerim. Doğa rüzgarını falan bilmiyorum var mı? Ama çok kolsuz bir karakter ya. Meta, Meta'da inanılmaz kolsuz karakterler var.
Will shoulder the family glory.
Ve çoğu jungle'da bu arada. Gerçekten anlamsız şu olay. Ne yapacak ki adam bana karşı? Şimdi savunma mı çıksın? Doğa rüzgarı çıksa da teklerim. Doğa rüzgarı çıkmasa da teklerim. Doğa rüzgarı çıkarsa hasarı düşer bir de üstüne.
Yani ne yapacak ki baksana. Yalnız açıldım ha farkındaysanız. Halatlar fena. Of of. Neyse yarın son artık jüriye girip vize haftasını kapatmış bulunacağım beş haftanın sonunda.
Where are you looking?
Daha güzel içeriklerle karşınıza çıkarım.
I am here.
İnternetimde artık fena olduğuna... Oğlum şuna bak lan, tek haneli M S. <laughs> Haha süper.
I'm planning on a surprise attack.
Onun dışında ha elmas çekilişi, elmas değil. Yıldız üyelik, nick değişme, bir de şu M beş şeyi belki hediye ederim. Öyle bir çekiliş yapmayı düşünüyorum yıldız üyelik çekilişi altında.
I'll show you how to dance in midair.
bin abone olduğumdan beri yani nazar mı değdi anlamadım. Tam bir K oldum, bir daha video atamadım şaka gibi. Bir bir K'ya özel çekiliş yapacağım bu arada. Bir sonraki videoda ya da ondan sonraki günün videosunda onun şartlarını söyleyeyim.
My brother and I will shoulder the family glory.
Şart yok yani, abone olacaksınız, yorum atacaksınız videoya. Başka bir şart olmayacak da yani. En azından videosunu kurgularım.
Planning on a surprise attack.
Aa, Lord'a giriyor bizimkiler. Buradan geçmeyi bilmiyorum sanırım.
Where are you looking? I am here.
Hep yapıyorum ama hep de takılıyorum oraya.
Some birds are never meant to be caged.
Bu şarkıyı replay'e alalım. Çok. Be- beni de kendinizden kurtarın. Ne oluyor lan midde?
Don't mind me, just a little birdie pass.
Hop hop. Taşlaştır atacak. Güzel, taşlaştır yemeden çıktık.
I dress in a gown for the close combat. I will
Bir tane bir şey bu arada bug'a girdi halat, onu söyleyeyim. Dönmesi. Bir, bir tane daha fazladan dönmem lazımdı orada. Oyunun hatası.
Any place is within reach for me.
It's not alakalı ne demek? About me. Benimle alakalı değil. Yok lan, o hakkında demek. Alakalı demek değil. Neyse anladınız siz. Sapsarı saçlarından, uçlarından. Çek yavrum.
Step, circle, swing.
Yine de
We're fully exposed.
başaramadık abi.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Nasıl tekleyemedim ya? Haha, şeyde doğru rüzgar almış. Ama Cyclops da güzel hasar çıkartıyor. Alsanız ne olacak ki? Ha bu arada Tesfet'te Tesfet turnuvasına katıldık.
Needlework? Uh, not my thing.
One shot finali oynayacağız hafta sonu. Tesfet'te şu an iki maç kazandık. Nereye çıktık bilmiyorum ama bir maç daha kazansak sanırım gruplara çıkıyoruz.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Güzel gidiyor yani. Şu anlık.
Killing spree.
O zaten ölecekti, o yüzden bu tarafa atayım dedim ultimi. O da öldü. Çok güzel. Maalesef. Bu arada maalesefle beraber girdik.
Oh, darn it! I went a bit too far.
Ulan nasıl atıyorlar? Aslında şeyde şu iPhone on dörtte çok hızlı atıyordum halatları bize. M T C'de verdikleri. Ama bunda şu şeyi yapamıyorum. Sağ solu yapamıyorum. Benim telefon mu bozuk anlamadım.
I'll show you how to dance in midair.
Tam bunu denerken. <laughs> Benim böyle şeyler denerken takımın sürekli maçı bitirmesi peki. Aa, ya of, like istemeyi unuttum ya. Buraya kadar izlediyseniz bir like atın, yorum atın Allah aşkına, algoritmayı düzelteyim ya. Vallahi istemeyerek ara vermek zorunda kaldım. Kötü düşecek algoritma.
I'm planning on a surprise attack.
Şöyle bitireyim maçı. Sizi de sıkmayalım fazla. Gülüşün özeldir, beni kendinden kurtar. M V P'yi alamamışım. Yazıklar olsun. Öyle saçma saçma hareketler denersen çalarlar M V P'ni. Şöyle yüzde otuz bir hasar vermişim. Güzel hasar vermişim. Like atmayı, abone olmayı unutmazsanız bu sefer gerçekten sevinirim. Birazcık toplayayım şu algoritmayı. İnternetim iyi. Telefon ve bilgisayarımı da kaldırırsa belki yayınlara da başlayabilirim hatta. İnternetim gerçekten iyi. <laughs> Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.